Evet, selam. Bugün oyundaki bütün Fearless tanklarını inceleyeceğiz. Şu an mevcut olarak üç tane Fearless tankımız var. Birincisi I S altı Fearless ve ilk gelen. I S altı Fearless'tan sonra Lorraine Fearless aynı zamanda ikinci gelen ve üçüncü tank olarak da aynı zamanda yine üçüncü olarak gelen T kırk dokuz Fearless. Şu an güncel olarak T kırk dokuz Fearless'ı alabilirsiniz. Zaten bunların nasıl alınabileceğini falan bahsedeceğim. Aynı zamanda arada böyle markete geliyor. Hatta şu an var mı bakalım e-spor tarafından. Evet, mesela şu an Lorraine Fearless ve I S altı Fearless'ı alabiliyorsunuz coin biriktirerek. Bundan size bahsedeceğim zaten nasıl alabildiğini. Şu an hemen I S altı Fearless, Fearless'ımızın replay'ine bakalım. Ve aynı zamanda normal I S altı ile farkı ne? Size ondan bahsedeceğim. Şu an I S altı Fearless'ı oynayacağız. E, replay'imiz var. Ve bu arada unutmayın, bu tanklar premium tanklar da olsa bazı nadir tanklarda bunlar var. Mesela I S altı Fearless bunlardan bir tanesi. Premium tank da olsa hem ağaçtaki hem Fearless halinden bahsediyorum. İki adet topunuz var. İkisi, biri stok biri full değil. İkisi farklı toplar. Şu an ben küçük topu kullanıyorum. Küçük topun delişi berbat. İnanılmaz kötü bir delişi var bu küçük topun. Ama D P M'i dört yüz vuran bir topa göre oldukça iyi. Hatta oyunda en hızlı dört yüz vuran seviye sekiz ağır tank diyebilirim. Öyle iyi bir topunuz var yükleme süresi olarak ama deliş olarak baktığınızda inanılmaz kötüsünüz. Ben burada küçük topu kullanıyorum. Çünkü hem D P M hem de I S altının kendi profili bir ağır tank alıp mede basmalı profile uygun olduğu için medlerde de delişe bu kadar ihtiyacımız olmuyormuş gibi gözükse de delişe o kadar kötü ki bazen ihtiyacınız oluyor. Ben bu topu tercih ettim. Peki bu hem bu arada bu atış tamamen bir Stallium alışı, yani atışı. Bunun Stallium atışı ne diyorsanız bu abi. Yani bu tamamen full aim al, sekiz saat bekle vurmaz ama şöyle incecik atışı hareket halinde nişangah böyle karpuz kadarken yapıyor. Şimdi I S altı ile I S altı Fearless arasındaki farklar neler? Size ondan bahsedeceğim. Fark yok abi. Bu tank tamamen birebir aynı. Çok ufak iki tane farkı var. Birincisi kamuflaj. I S altı Fearless'ın kamuflajı normal I S altıdan daha iyi. Ama böyle inanılmaz büyük fark değil. Yine de daha iyi. Ben zaten merak edenler için ekrana koyacağım. Buradan yine kendiniz bakarsınız ama bir fark yok. İkinci fark ise tankın e, bataklıktaki arazi geçişi daha iyi I S altıya göre. Ama bu yine dediğim gibi önemli farklar değil. Neredeyse birebir aynı diyoruz. İki top da aynı zamanda. Hani hem küçük topları aynılar hem büyük topları aynılar. Bir fark yok burada. Bakın Stalinium gördüğünüz gibi elli metreden, yani full aim değil evet ama bu atışı kaçırdı. Yani bunlar peki nasıl alınıyor? Bu tanklar abi rating ödülü. Rating ne? Birçoğunuz biliyorsunuz zaten üç tane oyun modumuz var. Birincisi random oyun modu, rastgele maç. İkincisi rating oyun modu, yani sıralamalı maç gibi başka oyunlardan bileceğiniz üzere. Üçüncüsü ise mod oyunları, mod, işte modlarımız var. Bu tank ise bir rating ödülü olarak geliyordu.
Her sezon, yani her ay kesinlikle bir rating sezonu oluyor ve genellikle bu sezonlar bir ay bir ay bir ay gelir. Hani rating sezonu başlar, bir ay boyunca siz o rating sezonunda belli bir sıralama yaparsınız ve sonrasında ödül alırsınız. Ama Wargaming son bir yıldır, e, hatta iki yıldır da bir ay bir ay değil de bir bir ay getiriyor. Sonra bir iki aylık sezon yapıyor. İşte bir üç aylık sezon yapıyor. Mesela şu an iki veya üç aylık sezondayız. Emin değilim. Maçtan sonra bakarız. Yani bu rating sezonlarında belirli bir sıralamaya girmeniz lazım. Ben iki ve üç aylık sezonların sıralamasını bilmiyorum. Sadece bir aylık sıralamaya baktığınızda ratingde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olanlara direkt olarak I S altı Fearless tankını veriyor rating ödülü olarak. Aynı zamanda birinciye on bin gold, ikinciye işte sekiz bin gold falan, bunları kendi oyunun sitesinden bakıp görebilirsiniz. Ben ezberimde değil. Sadece normal bir aylık sezonda ilk beşe direkt olarak I S altı Fearless verdiğini biliyorum. Bu iki aylık sezonda ilk beş değil ilk on olabiliyor. Hani belki on değildir on beştir bilmiyorum ama sayılar ve ödüller artıyor. Hani yelpazesi artıyor. üç aylık sezonda işte ilk elliye falan veriliyor. Bir event yaptılar mesela. üç aylık sezon vardı ama ilk yüz kişiye, normalde üç aylık sezonda ilk yüz kişiye verilmiyor. Bunu biliyorum. Kaç verildiğini bilmiyorum ama kaç verilmediğini de biliyorum. yüz verilmiyordu ama bir işte e, rating haftası falan dediler. üç aylık sezonda ilk yüze direkt T kırk dokuz Fearless vermişlerdi. Ben de hatta T kırk dokuz Fearless'ı öyle aldım. Bir sezon girdim. Zaten skill based matchmaking vardı. Hatta şu an kartlardan videosunu çıkartıyorum. Random maçlarımız leş gibi olmuştu. Ben de rating oynamaya karar vermiştim. Ve ratingde de ilk yüze girmiştim. Direkt olarak I S, pardon, T kırk dokuz Fearless'ı almıştım. Yani bu tankların ödülleri bu şekilde. Oyunun kendi e, w w w nokta world of World of Tanks Blitz mi? world blitz nokta com'a giriyorsunuz. O rating şeyi var, sekmesi var. O sekmeden kendiniz bakabilirsiniz. Oyun içinden de rating sezonunun ne kadarlık olduğunu, mesela şu anki sezon bir aylık mı yoksa üç aylık mı onu kaçırdığınızda da haberde göremediyseniz nereden baktığınızı size göstereyim. Ben de yaklaşık bir gün önce öğrendim. <laughs> Yoksa bilmiyordum yani. Ben de haberlerden girip bakıyordum. I S altı Fearless dediğim gibi normal I S altıdan bir farkı yok diyelim. Yani çok ufacık farklar var. Bunları önemli farklar değiller. I S altı neyse I S altı Fearless da o diyelim. Ve ikisinin de kötü bir tank olduğunu söyleyelim. Evet, saçma sapan zırhımız var. Bu maçta gördünüz. Hani zırhımız saçma sapan, evet. Tankımız topu gerçekten saçma sapan. Tamamen bir stadyum topu. Full aim aldığınızda e, vurmuyor. elli ile giderken vuruyor falan, böyle saçma sapan topu var. Evet. Zırhı da böyle inanılmaz güzel bir zırh değil. Sadece böyle seviye sekiz ve yedi düştüğünüz maçlarda, bunun gibi maçlarda bir şeyler sektirebiliyorsunuz ama karşınızda kötü deliş olan bir on üç doksan bile A P C'li mermiyle sizi aim aldığına delebiliyor. Hem normal Premium I S altıyı ben tercih etmiyorum. Yani tercih etmiyorum demeyeyim. Size tavsiye etmiyorum. I S altı Fearless'da böyle ekstra bir özelliği tank olan değil. Yani öyle bir ekstra bir özelliği yok. Ben bunu da tavsiye etmiyorum. Markete gelirse veya coin'iniz varsa almanız doğru olmaz bence. Size böyle takım skorunu göstereyim. Aynı zamanda bir sezonun ne kadar sürdüğünü gö- görelim abi. Buradan profilinize tıklıyoruz.
Profilde burada rating kalibrasyon maçları var. Buna tıklıyorsunuz. Eğer kalibrasyonunuz olsun veya olmasın önemli değil. Buna tıkladığınızda burada bakın sezonun ne kadar sürüyor. Mesela şu an üç aylık bir sezondaymışız. Bunu ben bilmiyordum. Burada işte e, altıncı ayın birinden dokuzuncu ayın birine kadar olduğunu söylüyor. Buradan da bir sezonun ne kadar sürdüğünü kendiniz görebilirsiniz hocam. Diyelim ve ikinci tankımız olan Lorraine kırk T'nin Fearless'ına hocam bakalım. Lorraine kırk T ile Lorraine Fearless arasında bir fark var mı diye sorarsınız. Evet var. I S altı gibi değil. Lorraine Fearless bariz olarak Lorraine kırk T'den daha iyi bir tank. Bu inanılmaz büyük farklar var mı? Hayır, yok. Zaten sadece bir tane farkı var ve o bir fark da gerçekten önemli bir fark. Abi normal Lorraine kırk T'mizin mermi geçiş süresi iki nokta beş iken Lorraine Fearless'ın mermi geçiş süresi iki nokta üç. Bu normal sıkan bir tank olsaydı aradaki fark mı? sıfır nokta ikilik bir fark çok önemli olmazdı. Ama şarjörlü bir tank olduğunuz için bu fark gerçekten önemli ve özellikle şarjörünüzde de bayağı yüksek mermi, yani dört merminiz var ve bu mermi geçişinin sıfır nokta iki saniye olması, yani siz bir şarjörü atarken yarım saniyeden, yani sıfır nokta altı saniye daha erken şarjörü boşaltıyorsunuz demek. Bu gerçekten bilinçli bir oyuncunun ne kadar önemli olduğunu anlayacağı bir süre. Yani bu sırf bu açıdan bile Lorraine kırk T'den daha iyi bir tank Lorraine Fearless. Çünkü mermi geçişi birinci sebep. İkincisi bir de kamuflajı daha iyi. Mesela I S altıda kamuflajın birazcık, I S altı Fearless'ın I S altıya göre kamuflajın birazcık daha iyi olduğunu söylemiştim ama bir ağır tankın pek fazla bir kamuflaja ihtiyacı yok böyle bir durumda. Ama siz bir mediumsanız ve her medium'un ne olursa olsun belli başlı noktalarda gizlenme ihtiyacı olacak. Ve Lorraine Fearless'ın da Lorraine kırk T'ye göre kamuflajı az da olsa daha iyi ki bu az olan fark evet bir mermi geçişi kadar etkili değil ama yine de etkili olduğunu söylememde fayda var. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani Lorraine Fearless gerçekten Lorraine kırk T'den daha iyi bir tank. Bu tankları mesela I S altı Fearless şu an alabilir misiniz? Rating kasarak alamazsınız. Lorraine kırk T'yi şu an e, rating kasarak alabilir misiniz? Hayır, alamazsınız. Sezonun ve aynı zamanda bir yılın tankı neyse onu alırsınız ödül olarak. Eğer siz bu tankları almak istiyorsanız size e-spor marketinden gösterdiğim gibi onlardan al, yani coin biriktirerek almanız gerekecek. Bu coinler nasıl birikiyor diye sorarsanız da tamamen e-spor marketine olduğu için de illa e-sporcu olmanız gerek yok kesinlikle. Rating oynarken de böyle maç oynuyorsunuz ama her kazandığınız rating maçında size belli başlı coinler veriyor. Mesela Platin ligindeyseniz, tam hatırlamıyorum ama örnek olsun söyleyeceğim, sekiz coin alıyorsunuz her win başına. Ee, Elmas ligdeyseniz, yani en üst ligdeyseniz win başına on mu on beş mi ne coin alıyorsunuz. Bu coinleri ratinglerde maç kazanarak biriktire biriktire yapabilirsiniz ki bu bayağı uzun süren bir şey bu arada, aklınızda bulunsun. İkinci yol ise Turnuvalara girmek, normal e, quick turnuvalar var. Sezon turnuvaları var. Season coins var. Bunlara bakıp zaten her turnuvanın açıklama kısmına baktığınızda ödüller kısmında kredisi gözükür, deneyimi gözükür, bir de coin'i gözükür. Orada gözüken coin ne ise onu turnuvada girdiğiniz kişi sayısına bölüp kendinize alabileceğiniz coin'i görebilirsiniz. Yani turnuvaya girip e, rating maçları kasıp böyle coin'ler toplayabilirsiniz. Böylelikle tanklar eğer markette varsa alırsınız. Lorraine kırk T Fearless'ımız da böyleydi. Ve gerçekten Lorraine kırk T'den daha iyi bir tank olduğunu söyleyebilirim. Bariz olarak son tankımız ve güncel tankımız T kırk dokuz Fearless. Bu arada son T kırk dokuz Fearless'lar, hatta belki bu sezon bile sondur. Çünkü yeni bir Fearless tankı duyuruldu. Zamanı söylenmedi. Yeni Fearless tankımız ise Gsor Fearless olacak. Onun da videosunu zaten geldiği gibi çekeriz beraber. Şu an T kırk dokuz Fearless'ımız var. Peki normal T kırk dokuzdan daha iyi bir tank mı? Kasmaya değer mi? Virgül. Ondan önce şunu söylemek istiyorum. Bu tanklar daha iyi olduğundan dolayı değil de daha çok böyle kabaca ego tatmini, işte hava atmak gibi. Ben mesela yalan yok. Ben o yüzden sahip oldum bu tanklara. Tamam, T kırk dokuz Fearless tamamen şansa denk geldi. Skill Based Matchmaking zamanıydı. O yüzden e, ben rating'de çok zaman geçirdim ve şansıma denk geldi. Bu tam böyle ilk yüze girenlerin alabileceği bir şeymiş. Ama S altı Fearless'ı tamamen açıkçası ego kasmak için almıştım. Böyle S altı Fearless'ı dolaşıyordum etrafta. Bu yüzden hani bariz olarak iyi olan Lorraine Fearless'ımız var tek başına ama o da mükemmel bir farkla değil, öyle iki nokta üçlük hani sıfır nokta ikilik mermi geçiş farkıyla daha iyi bir tank haline geliyor. Şimdi ise T kırk dokuzumuz var demiştik. T kırk dokuzdan farkı ne? Bizim T kırk dokuz Fearless'ımızın şöyle farkları var. Birincisi T kırk dokuz Fearless'ın D P M'i daha iyi. Böyle bakınca aa, bu o zaman direkt daha iyi bir tank diyorsunuz. Özellikle böyle troll top olan bir tankta daha direkt daha iyi gibi gözüküyor göze. Hayır değil. Belli başlı şeyleri var. Mesela D P M'i daha iyi dedik ama nişan alması birazcık daha kötü ve bu birazcık fark gerçekten hiç önemli değil ki zaten yine ekrana koyuyorum, siz oradan bakarsınız. O birazcık nişan alma farkı özellikle böyle saçma sapan bir topu ol-, olan bir tank için, e, önemli bir fark değil. Bunu geçiyorum. Aslında önemli fark ise şu. Normal T kırk dokuzun maksimum hızı yetmiş iki. Ve zaten eğer aranızda T kırk dokuz oynamış birisi varsa T kırk dokuzun ve yavaş hızlanan bir tank olduğunu biliyorsunuz. Evet, maksimum hızı yetmiş iki de olsa onun hızlanması aynı Ru iki yüz elli bir gibi. Bayağı bir zaman alıyor gerçekten. Bu tankın maksimum hızı yetmiş ve aynı zamanda tankın hareketliliği daha kötü. Yani hızlanması, maksimum hızına ulaşması, gövde etrafı dönüşü, bunlar gerçekten normal T kırk dokuza göre daha kötü. Zaten t-, normal T kırk dokuzun kötü bu arada. İlla ki oynayanlar vardır. Hatta bir ara ben Adrenalin Motor Boost oynuyordum T kırk dokuz. Tek repair oynuyordum. Çünkü dayanamıyordum artık. Bana bir light olarak yeterli gelmiyordu. Maksimum hızı iyiydi ama onu kullanamıyorduk. Aynı Ru iki yüz elli bir mantık gibi düşünebilirsiniz. Bu arada tamamen bir T kırk dokuz atışı gördünüz burada. Yani ne kadar bariz bir atış da olsa sektirebiliyorsunuz. Full aim'le vurabiliyorsunuz. Yani Stalinium'un troll hali gibi düşünün. Yani saçma sapan bir topunuz var. Zaten bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenler de böyle en basit örneği buydu.
Burada tek mesela ne dedik? I S altı ile I S altı Fearless arasında bir fark yok. İkisi de birebir aynı tanklar demiştik. Lorraine kırk T ile Lorraine Fearless'ı karşılaştırdığımızda Fearless'ın iki nokta üçlük mermi geçişini olmasının bariz olarak Lorraine kırk T'den daha iyi olmasını, yanında bir de ekstra olarak birazcık daha iyi kamuflaj olmasından dolayı Lorraine Fearless'ın Lorraine kırk T'ye göre daha iyi olduğunu söylemiştik. Burada ise T kırk dokuzda bunu söyleyemiyoruz. Daha iyi, daha kötü diyemiyoruz. Burada gerçekten bir tercih yapmanız gerekiyor. Eğer daha D P M'li ve tamam D P M'i daha iyi olsun ama daha hantal ve maksimum hızı iki, bu arada bir light tank için maksimum hızının iki kilometre olması normal, mesela bir ağır tank göre bakınca ona falan vurabilirsiniz. Gerçekten, gerçekten light tankta maksimum hızdaki iki değer önemli bir değer. Hem maksimum hızın daha kötü olsun hem de birazcık daha hantal olsun ama en azından D P M'im daha iyi olsun diyorsanız T kırk dokuz Fearless alabilirsiniz. Ama abi hayır, light tank dediğin hareketlidir. Maksimum hızı iyi olsun, D P M'i kötü olsa da olur. Zaten tankın topu zurna. Hani neye vurduğunu neye vurmadığı asla belli değil. D P M'li olsa ne olur, olmasa ne olur derseniz de T kırk dokuzu seçebilirsiniz. Mesela benim I S altı ile I S altı Fearless arasında bir tercih yapmam gerekirse I S altı Fearless seçerim. Çünkü ikisi de birebir aynı ve I S altı Fearless ego kastırır yani. <laughs> Lorraine kırk T ve Lorraine arasında kırk, e, Lorraine ve Fearless arasında seçen, seç derseniz de ben Fearless'ı seçerim. Çünkü bariz olarak bence daha iyi bir tank. T kırk dokuz Fearless ile T kırk dokuz arasında seçim yap derseniz de ben normal T kırk dokuzu seçerim. Çünkü bence bir light tank'ın sahip olması gereken şey D P M'den önce hareketlilik ve maksimum hızdır benim gözümde. Ben bu yüzden normal T kırk dokuz seçerim. Çünkü ikisinin topu tamamen zurna. Vursa ne, vurmasa ne, neyi vurduğu belli değil, neyi vurmadığı belli değil. Yani asla, e, top olarak bakmam. Ben hareketlilik ve maksimum olarak bakarım. Ama yine de garajımda şu an T kırk dokuz Fearless var ve İster istemez böyle sizde ego kastırabiliyor. Evet. Yani, e, zaten nasıl alacağınızı da söyledim. Şu an güncel olarak T kırk dokuz Fearless'ımız var. Ve muhtemelen bu sezon son olabilir. dokuzuncu ayda bitiyor. Biz şu an sekizinci aydayız. Evet. Yani şu an son ayda olabiliriz. G S O R Fearless çünkü duyuruldu. Wargaming tarafından duyuruldu. Bir sızıntı değil. Onaylandı. Yani yakın zamanda G S O R Fearless gelecek ve T kırk dokuzunuz da artık kasarak alabilecek bir tank haline gelmeyecek. Marketten almanız gerekecek. Aklınızda bulunsun. Fearless tanklarımız bu kadar da, aralarında büyük farklar yok zaten. Ben hepsini zaten, e, tanklar geldiğinde ekran resimleri size gösterdim. Evet, videomuz bu kadardı. Discord'a katılmayı unutmayın. Çünkü mesela G S O R Fearless gibi tankların haberlerini bizim Discord'daki haberler kanalından bakabilirsiniz. Video bu kadardı. Görüşürüz.